Bunu da bugün benim müdür getirdi. Dedi çalışanlara yılbaşı hediyesi falan filan. Acaba ne verdiler? Dur bakayım belki. Bir dakika, ben bir elimi yıkayayım. Evimi yıkayayım diyecektim. Ben bir elimi yıkayayım. Oh, hatta montumu da çıkarayım. Oh. Oh. Allah. Açlıktan bayılacağım. Evet. Kesin yine böyle ıvır zıvır şeyler. Süs hediyelik. Dur bir dakika. Önce bir bakayım ne olduğuna da. Ha, Amazon gift card yollamışlar. Arkasında kodu var. Kaç dolarlık? Bir dakika. Bir saniye. Yazmıyor. Ya 10'dur ya 25'tir. Bunlar çok abartmıyorlar çünkü. Çok fazla çalışan olduğu için bunlar genelde sembolik yolluyorlar. Bak, Merry Christmas yazmışlar. Öyle Amazon kartı yollamışlar. Neyse, GoPro'yu belki Amazon'dan alırken bunları kullanabiliriz. İşe yarayabilir. Oh, çikolata yollamışlar bir sürü. Çikolatalar. Ben diyetteyim dedikçe çikolata geliyor karşıma ya. Bir de böyle bir şey gelmiş. Bu ne? Bu ne la? Dur, tek elle. Dur lan.
Işıklı mışıklı bir şeymiş. Ben de şey zannettim ya. Türkiye'de bir tane buna benzer bir icat vardı. Bardak vardı. Onu gören duyan oldu mu? Bu arada John the Beast Prime'ını bana basmış. Cancım, teşekkür ederim. Bir tane bardak vardı. Bardağı kaldırıyorsun. Elhamdülillah diyordu. Biliyorsunuz mu o bardağı? Ben onun gibi bir şey bekliyordum. Hani böyle her kaldırdığında Merry Christmas ya da ho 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 falan diyordum. Allah Allah. Neyse olsun, güzel. Teşekkür ederiz. Çikolataları da. Oğlum bayağı çikolata yolladım. Ben bunları günde bir tane yerim. Bediran Hoca'ya söylemeyin. Başka bir şey yok içinde, at. Bir tane daha bir şey yollamışlar. Daha fazla çikolata galiba. Bu Amerikalılar niye şey anlaşıldı. <laughs> Bu ne oğlum? Şirketten not defteri. Daha çok çalış, daha çok çalışırken çalış diye. Sağ olsunlar. Thanks for being awesome. Harika birisi olduğun için teşekkür ederim diyor. Bunun için dışında jelatin var. Çıkaramıyorum ya. Şuraya bir çıkaramadım. Oğlum bu naylonu nasıl açacağım ellerimle? Isıracağım <laughs> şimdi aynen. Bekle bekle, az kaldı. Gevşettim iyice burasını.
Hı. Köşeden olsaymış daha kolay olacakmış. Baştan söyleseniz oğlum. Tırmaladım tırmaladım. İlk sayfayı da sıçmışım ağzına. Ama neyse, aynısından 3 tane varmış. Bunlara bir şey olmadı. Zaten her sayfası da aynıymış. İlk 2-3 sayfayı atarız. Daha da çok çalışacağız şimdi. Tamam. İhtiyacım yoktu. Zaten vardı bende bir sürü not defteri ama sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Bir tane daha zarf. Burada Gökhan mı yazıyor? Gökhan mı yazıyor lan? Y değil mi lan bu? <laughs> Ya oğlum, iş yerinde adım normal, her şey normal yazıyor burada. Y bu. Bu G değil bu. Y bu. İnanılmaz ya. Şikayet edeceğim lan. Allah Allah, orada bile Gökhan olduk amına. Aha, içinden bir şeyler düştü. Lan bir dur. Ne Gökhan demiş ya. Oğlum bu G galiba ya. Bu kadar üst üste hata yapmaz. Buraya da yazmış. Gökhan, thank you for being a part of our team. Takımımızın bir parçası olduğun için teşekkür ederim. Ve yaptığın her şey için demiş. Patronun işte menajerin Erin demiş en sonunda. Allah Allah. Ben yarın sorayım, sen Gökhan mı yazdın, Gökhan mı yazdın? Sen ne yazdın oraya? Grubhub hediye çeki çıktı. Yemek söyleyebiliriz buradan. Grubhub da bizdeki şey gibi. <clears throat> Neydi onun adı ya? Yemek sepeti gibi. Burada yine kodu şuradan şey yapıyorsun, kazıyorsun. Kodu var. Bir çekimiz daha var. Starbucks vermişler. Yani bu da kaçlık bilmiyorum ama yine Starbucks hediye çeki var. Bir de Gökhan'lı not var.
Ulan Erin. Yarın bir sorayım bakayım. Y mi G mi? Başka bir G ile başlayan bir şey yazdı mı acaba cümlenin gelişine? Thanks for our team. Appreciate having. Bak mesela having'i de şu having'i having Q gibi yazmış, gördün mü? El yazısı böyle demek kadının. Biz tabii hep bilgisayarda çalıştığımız için kadının el yazısını ilk kez görüyorum. Üf, daha da çok çikolata. Uuu, bir ton kalem. Kalemlere bak. Bu kadar var ya, fazlalıkmış herhalde, doldurmuşlar buraya. Hı. Ağır bir şey var. Bu ne? Ha, bu şey. Hı. Dur dur, kenardan yapalım bu sefer. Kenardan yapınca daha kolay oluyor. Hı. Deldim deldim, dur. Şurada bir yeri deldim gibi ama. Lan oğlum durun. Her şeyi bıçakla halletmeyin ya. Biraz kendinize güvenin. Doğal imkanlarınıza. Hı? Bak gördün mü? Bu sefer öğrendik. Bak çok uzun sürmedi bu sefer. Bu ne? Aa, şeymiş la bu. Ben <laughs> diyorum bu nasıl bir şey? Aa, çok acayip. Yapışkanlı mı bunlar? Yapışkanlıymış. Güzel. İyi bak, bu güzel. Bu tarz şeyleri ben çok kullanıyorum. Sağ sola not yapıştırmak için iyi oluyor. Ha bak, bir de böyle eğittirebiliyorsun la. Ne güzel değişik lan. Teamwork makes the dream work. Yani diyor ki takım çalışması hayalinizdeki işi yaptırır diyor.
Daha çok çikolata. Çikolatayla çalışanlarını ödüllendiren adam gibi adam, şirket gibi şirket. Bir sürü çikolata geldi. Yani tanesi 200 kalori. 230. 1, 2, 3, 4. Şurada bir 1000 kalorimiz var. Günlük benim aldığım kalorinin yarısı burada duruyor. Şurada da 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 kere 8, 40, düz 500 diyelim. 1500 kalori abi. Ben zaten günde 1800 alıyorum. Şunları yesem bir günlük bir şey yememe gerek kalmıyor bir daha. Aman, ben bunları yemem. Yersem de azar azar yaya yaya yerim. Şunu da alalım. Bunu da geri dönüşüm kutusuna atalım. Prezervatif yeniyor mu? Yeniyor tabii. Sen prezervatifin yenip yenmediğini bilmiyorsan direkt ilk işin yarın markete git, prezervatif al ve ye. İçine yemeden önce hatta illegal şeyler de doldur. Malzemeler, maddeler doldur. O zaman daha güzel oluyormuş tadı. Sonra da kendini polise ihbar et. En güzeli. Bunlar da burada dursun. Tamam. Bir saniye. Üzerindeki hırkayı da çıkaracağım. Sıcaktan bayıldım çünkü artık. Şimdi evet, yemek yapma kısmına geçiyoruz.